Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünün gündemi Galatasaray, bugünün gündemi Okan Buruk ve ona iyi dileklerde bulunan Emre Belözoğlu. Biliyorsunuz Okan Buruk'la Galatasaray resmi sözleşmeyi imzaladı. bir artı bir yıllık, toplamda yani iki yıllık sözleşme imzalandı. Bir yıl opsiyonlu, ilk yıl için on yedi milyon lira, ikinci yıl için yirmi milyon lira ödemeye e, imza attılar. Okan Buruk e, Galatasaray sezonunu açıyor. Okan Buruk ayağının tozu ile e, kamp programında belirledi. Bakalım Okan Buruk e, neler yapacak, neler edecek derken yirmi yedi Haziran Pazartesi günü Galatasaray sezonu açıyor. Kamp programı, kamp programı belli oldu. Galatasaray yirmi yedi Haziran Pazartesi günü sezon hazırlıklarına başlıyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört pardon iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezon hazırlıkları başlatıyor yirmi yedi Haziran'da. yedi on dokuz e, Temmuz'da Avusturya'nın Graz yakınlarında Galatasaray kamp yapacak. İkinci etap çalışmaları ise yirmi altı otuz Temmuz'da yine Avustralya'da, Avusturya'da Innsbruck yakınlarında olacak. Yani Okan Buruk gelir gelmez boş durmadı ve hemen e, sezon çalışmalarına başladı bile. Umarım Galatasaray'da Okan Buruk gerçekten e, eski Okan Buruk'un oyunculuk e, yıllarındaki eski dönemini umarız getirir diye düşünüyoruz. E, umudumuz o yönde. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.